Evet, cihazın şu gösterge paneline baktığımızda bir adet yeşil ışık, bir adet e, sarı ışık görüyoruz ve şu an çok fazla çıt çıt sesi alıyorum arkadaşlar. Ben şu kulaklığı tekrardan e, yaklaştırmaya çalışacağım telefonun mikrofonuna. Evet, çıt çıt sesi alıyorum. Bir çıt arkadaşlar zayıf iyondur. Bunu çok fazla önemsemenize gerek yok ama kısa süre içerisinde ikiden fazla çıt çıt sesi aldığınızda o noktadan bir iyon geldiğini anlayabilirsiniz ve o yöne doğru hareket etmemiz gerekiyor. Yani aramamızı o yöne doğru hareket ettirerek yapmamız gerekiyor arkadaşlar. Evet, şu an iki tane üç tane çıt sesini aynı anda aldım arkadaşlar. Ee, aramanızı mesela şuradaki ilerideki bulunan kayalara doğru yapmak faydalı olacaktır. Şu an karşıdaki, ben netleştirmeye çalışıyorum. Ağacın dibinde çok fazla arkadaşlar kaya yığıntısı var. Ee, aşağı doğru inen bir yol var arkadaşlar şurada. Evet. Cihazın şöyle gösterge panelini ifade etmeye çalışıyordum. Yeşil ışık arkadaşlar. Şuradan e, netleştirmeye çalışacağım. Işık biraz fazla vuruyor. Evet arkadaşlar. Yeşil ışık güç olduğu anlamına geliyor. Bataryamız şu an için dolu. Sarı ışık yanıp sönüyor. Bu da cihaz, cihazımızın o an arama yaptığı anlamına geliyor. Yanındaki kırmızı ışıklar ise arkadaşlar güçlü bir sinyal geldiği zaman sistem burada uyarı verebiliyor. Bunlara tabii ki de dikkat edeceğiz. Aramamızı bu şekilde yapacağız arkadaşlar. İyon alan tarama dedektörü dediğim gibi günümüzdeki arkadaşlar diğer alan taramalardan daha farklı özel bir sensörü mevcut. İyon, ses, iyon tespit sensörüne sahip. Bundan dolayı e, ismini karıştırmayınız bu konuda. E, iyonik olarak bahsedilen ya da e, farklı e, isimlendirilen cihazların herhangi bir iyon tespit etmesi bu şekilde mümkün değil. Cihazın içerisinde zaten ana işlemci bölümünde gelen iyonlar e, sinyal işleme yardımıyla derecelendiriliyor. Zayıf sinyaller bize gösterilmiyor ve kuvvetli sinyaller arkadaşlar e, bize gösteriliyor ve bu şekilde yönümüzü bulmuş oluyoruz. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.